Şu anda Palu Kalesi'nde e, yazıtlı alandayız. E, arkada görmüş olduğumuz Urartu yazıtını görüyoruz. Urartu'nun kurucu krallarından Menua e, bu yazıtı buraya geldiği zaman yazdırıyor. Yazıtta e, Menua'nın Şebeteria adlı kentte yapmış olduğu bir tapınaktan bahsediliyor. Yine buradaki Malatya Kralı'na karşı e, yaptığı savaştan ve başarılardan bahsederek en sonda da beddua metniyle yazıtı bitiriyor.
Şimdi bu alana geldiğimiz zaman e, bu alan yaklaşık iki metrelik bir dolgu vardı. Burada toprak dolgu vardı ve burada yürümek neredeyse imkansızdı. Yaptığımız kazı çalışmasıyla bu toprak dolguyu ortadan kaldırdık. Böylece e, gelen ziyaretçilerin rahatlıkla yazıtı görmesi, fotoğrafını çekmesini sağladık. Yine yazıtın da anıtsallığını da böylece ön plana çıkartmış olduk. Yazıtta şöyle, yazıt çivi alfabesiyle yazılmış Urartuca bir metin. Metinde e, Urartu Kralı Menua'nın e, bu bölgeye geldiği e, ve bölgede yaptığı imar faaliyetlerinden, yine bölgede Malatya Kralı'na karşı yaptığı savaştan bahsediliyor ve başarılarını övüyor bu yazıtta. E, yazıtın son e, kısmında ise e, beddua metniyle, yani bu yazıtı tahrip edenlere karşı bir beddua metniyle yazıtı bitiriyor. Yazıt alanında yaptığımız çalışmalardan sonra bu alanı temizleme çalışmalarına devam ettik. E, bu görmüş olduğunuz e, sarnıçlı alanda e, bir çalışma başlattık. Buraya geldiğimiz zaman yaklaşık beş ay önce bu gelmiş e, bu görmüş olduğunuz sarnıçlardan, yani bu sarnıçlar e, kayaya oyulmuş şişe biçimli sarnıçlar. Sadece görmüş olduğunuz sarnıç ağının e, sadece dış kısmı görünmekteydi. Burada yaptığımız çalışmalarda sarnıcın tamamen içini boşalttık. üç metre derinliğinde bir sarnıç. Sızdırmazlık olması için e, sarnıç aynı zamanda e, sıvanmış. Bunlar e, Helenistik ve Roma dönemine tarihleniyor. İki tane aynı planda, aynı ustalar tarafından yapıldığı anlaşılan iki tane sarnıç görüyoruz. Sarnıcın içerisinde dikkat çekici olarak e, dinlendirme havuzlarının olduğunu görüyoruz. Her iki sarnıçta da bu dinlendirme havuzları var. Yani su içinde biriken pisliklerin, e, toprak tortularının e, bu dinlendirme havuzunda biriktiğini, böylece suyun duru kaldığını da anlayabiliyoruz. Kaya mezarlarına doğru gidiyoruz. Burada e, Palu Kalesi'nde Urartu valilerine ait, Urartu dönemi valilerine ait üç adet çok odalı kaya mezarı e, bulunuyor. Burada iki adet bulunuyor. Hemen bu e, kaya mezarlarının alt kısmında ise yine basamaklarla inilen diğer kaya mezarı bulunuyor. Bu kaya mezarlarının en büyük özelliklerinden bir tanesi kayaya oyulmuş olan mezarlar ve birden fazla odaya sahip. Bu mezarlar aynı zamanda aile mezarları. E, valiler ve aileleri için yapılan mezarlar, anıtsal nitelikli mezarlar. Biz bu mezarların geldiğimiz zaman, yani kazı alanına geldiğimiz zaman bu mezarların alt dibinde yaklaşık bir metreye yakın bir toprak, e, zamanla biriken toprak tortu tabakası vardı. E, yapmış olduğumuz çalışmayla beraber bu toprak dolguyu or-, e, ortadan kaldırdık, çıkarttık. Kaya mezarı ikideyiz. E, bu görmüş olduğunuz alan kaya mezarının önündeki giriş. E, bu giriş e, şu görmüş olduğunuz yaklaşık olarak seksen santim bir toprakla doluydu. Biz bu kaya mezarının girişinde şu görmüş olduğumuz e, çukurları göremiyorduk. Bu çukurlar Urartu döneminde kaya mezarı ile eşdeğer olarak yapılmış. Sadece Palu Kalesi'nde görebiliyoruz. Diğer işte Van Kalesi'nde, diğer Urartu kaya mezarlarında e, kaya mezarının girişinde bu çukurları göremiyoruz. Bu çukurların işlevine dair çalışmalar bunların ne amaçla yapıldığını ortaya çıkaracaktır. E, yine mezar içi de yapılan çalışmalarda E, tamamen e, ortaya çıkarıldı. Artık ziyaret için en uygun hale getirildi. E, burası da bir ana salon ve üç tane yan e, salonlardan oluşan bir kaya mezarı. Urartu döneminde valilere ait, valiler ve ailelerine ait e, kaya mezarıdır. Bu yan odalar tabii biraz daha küçük, e, çeşitli amaçlarla yapılmıştır. Bir diğer yan odamız. Yine ortam mı? Onlar geçici yani bu sinekler bir süre sonra gider. Emre, var mı daha bir şey? İster misin? Şey, Rıdvan. Döneminde bu kemik çukurları e, kaya mezarlarının bazı işte Van Kalesi'nde olduğun Van Kalesi'ndeki kaya mezarlarda görebiliyoruz. Yani bu kemik çukurları şudur. Adından da anlaşılacağı üzere e, yeni ölülere yer açmak için eski kalan iskeletler, kalıntılar tamamen bu kemik çukurlarına dolduruluyordu. Derin kemik çukurları, yaklaşık iki metreye aşkın bir derinliği var. E, yine kaya mezarında olduğu gibi aynı işçilikle beraber kaya mezarı gibi e, oyularak yapılıyor.
Bilmiyor ki. Al sana buradan üç tane haber işte. Hepsini bir anda salma.